Selamlar herkese. Siyahtan Bozma kanalındasınız. Şu anda ben Deniz Yaren Namıdiğer Deniz Kızı. Bugün yine başlıktan gördüğünüz gibi tüp mide sonrasıyla alakalı biraz sohbet edeceğiz. Ben şu an buraya şöyle bir tepsi hazırladım ki bunun içerisinde eksikler de var. Bakalım ben neler kullandım, neleri öneriyorum, neleri önermiyorum. Onları konuşacağız bugün. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Ben videoya başlamadan önce hiç yapmadığım bir şey yapacağım şimdi. Çünkü burada beni takip etmeyen bir sürü izleyicim var. Ve kanala abone olarak destek olursanız çok memnun olurum. Çünkü bu süreçlerimi sizinle en şeffaf haliyle paylaşıp size yardımcı olmak beni gerçekten çok mutlu ediyor. Dediğim gibi sayfaya abone olarak destek olursanız, video devam etmeden bu işlemi yaparsanız çok sevinirim. Çünkü video devam ettiği zaman unutabiliyorsunuz, e, aklınızdan çıkabiliyor. Sonra ya şu turuncu saçlı kız kimdi derseniz bulması daha zor olur. O yüzden şimdi e, aşağıdan abone olabilirseniz eğer çok mutlu olurum. Hemen videoya geçiyorum. Ben ilk önce kullandığım şampuanlarla başlayıp orayı bir kapatmak istiyorum. Öncelikle kullandığım şampuanlardan bir tanesi şu an aramızda yok ama şuraya görselini koyacağım. En çok onu kullandım bu arada. İki şişe kadar da bu e, Brazilian Keratin Smooth şampuanlarından kullandım. Şöyle yakına koyayım. Ekran resmi almak isteyenler alsın. Bir de bu Restorex'in böyle bir şampuanla yeni başladım. E, ama bence faydası var yani iki üç haftadır falan galiba kullanıyorum ben bunu. E, saç dökülmesine karşıyım. Saçları inanılmaz uzattığı söyleniyor. Hatta ben Rossmann'da bir kızla karşılaştım. Onun önerisiyle aldım. Fiyat olarak çok uygun. Bunlar aldı başını gitti. Bu da fotoğrafını koyduğum şampuanım da. Bunların fiyatları acayip uygun. Eğer gerçekten vaat edileni yapıyorsa bence mükemmel ürün. Şimdi en başından itibaren ben hep e, o kolajenli, biyotinli bilmem ne şampuanı kullandım. Bence öyle wow bir etkisi var mıydı? Sanmam. Ben de çünkü saç dökülmesi yaşadım. Daha önceki videolarımı izlediyseniz bilirsiniz öyle lavabo lavabo dökülmedi benim saçımda ama bence gene bayağı bir e, dökülme yaşadık. O yüzden önerebileceğim şampuanlar bunlar ama dediğim gibi öyle inanılmaz bir etki şampuanlardan beklemiyoruz. Yedek işte bu takviye olarak <laughs> kullanacağımız şeylerin desteği daha önemli bence. Ben öyle inanılmaz saç dökülmesine engel olan bir şey bilmiyorum. Ama benim son zamanlarda gerçekten saçım gürleşti. Şöyle tuttuğum zaman toplarken falan, şimdi toplu gerçi çok belli olmuyor ama toplarken falan böyle azıcık bir saç geliyordu elime. Şimdi hani böyle bayağı gür gür geliyor. Bir de e, şeye de başladım ben, hani sürekli olarak düzleştiriyordum, saçımı yapıyordum bilmem ne, doğal halinde bırakmaya başladım. Bir de tabii ki takviyeler aldım. Neydi bu takviyeler?
Aldığım takviyelerden bahsedeyim. Ben Kolajen Forte'un bu biyotin ve e, şunda da hyaluronik asit kolajen falan filan var. İşte selenyum var, probiyotik var, zinc, zin, zinc var. <laughs> Kulübe, vitamin C falan filan, işte şey skin, nail, hair falan filan diyor. Bunda da aynı şekilde. En başta Solgar'ınkini kullanıyordum. Ee, bence Solgar da çok pahalı. Kolajen Forte'unkine geçtim. Bundan da acayip memnunum bu arada. Bence saçımın gürleşmesinde en etkili olan ürünleri göstereceğim. İkisi birbirinden bağımsız ama bu iki ürün. Bunları S S alın. <laughs> Kesinlikle bu ikisini S S alın çünkü bunlar müthiş. Müthiş ürünler. Bu zaten bunu bilmeyeniniz yok artık. İşte biyotinli, kafeinli saç derinize sıkıyorsunuz duştan sonra falan. Bu da bence bunu da bilmeyen yoktur. Şurada saçım var ama neyse. Ee, bu acayip bir şey ya. Yani saçımı gürleştirdi, uzattı falan, böyle formunu güzelleştiriyor falan. Bundan önce daha böyle doğal yağlarla falan uğraşıyordum. Ne yapıyordum? Bakın şimdi. Bu sade ilik yağı. Bu arada e, hiçbir göstereceğim ürün bunun kadar saçı yumuşatmıyor. Bu çok ciddi farklı bir şey. Ama bunun biraz kokulu falan. Yani biraz bir kokusu var. Böyle bir ağır. O yüzden böyle insanın eli gitmiyor çok. Bir de burada da işte sarımsak yağım var. İşte jojoba yağım var. Lavanta yağım var. Çam terebentinim var falan. Bunları ben böyle karıştırıp <laughs> iksir gibi kendime böyle bir saç bakım kürü hazırlıyordum. Zaten sizinle paylaşmıştım sanırım bunu. Ama şunu aldığımdan beridir elim bundan başka bir şey gitmiyor. Yani bunu haftada iki kere yapıyorsunuz. Keyfinize bakıyorsunuz. Öyle. Bir de güzel kokuyor. Yani bence onda on ürün. Evet, fiyat olarak e, çok uçuk değil ama çok ucuz da değil. Böyle yani tam ara segment bir şey. E, o yüzden de herkesin alabileceği düzeyde olduğunu düşünüyorum. Şimdi maskelerime geleceğim. Şimdi ben kullandıklarımı göstereceğim. Sonra size bunların hepsini almanıza gerek yok. Şunları şunları alın diye tavsiye vereceğim. Şimdi ilk önce bu ikisini kullandım. Ama fark ettim ki ben bunları rafa kaldırmışım. Yani kullanmıyorum. Saç mayonezi diye bir şey. Ee, bir ara çok popüler oldu. Bu da Magic Mix. İşte keratinli, meratinli bir şeyler. Ama bu son kullandığım iki ürünümden çok memnunum. Size şöyle alalım. <laughs> Bu Bee Beauty'nin aslında ama saçım normalde kıvırcık kullandığım için bu çok güzel kıvırcıklaştırıyor saçı. Çok güzel bakım yapıyor. Ee, yoğun nem veriyor. Güçlü bukleler, pürüzsüzlük, parlaklık falan filan diyor. Üzerinde ne varmış içerisinde? Ay çok küçük anam, okuyamam ben. Ha, varmış şurada. Kakao yağı, Hindistan cevizi, özlü saç maskesi falan filan diyor. Asıl Bu. D P'nin detoks maskesi bu. Gerçekten bunu yaptığımda saçlarım o kadar iyi geliyor ki hyaluronik asit falan var bunun içinde. Keratin var, biyotin var, B yedi var. Yani bir sürü bir şeyler var bunun içerisinde. Yine içindekiler çok küçük, asla okuyamayacağım ama yıpranmış saç ve saç derisi için onarıcı bakım diyor. Buna aşığım. Yani bunu yaptığım zaman saçımı şu anki şekilde bırakıyorum. Bunu yaptığım zaman da kıvırcıklaştırıyorum falan. Yani işte öyle kullanıyorum. Ama şunu yapmak için bile saçımı kıvırcık yapasım gelmiyor <laughs> yani. O kadar ki kıvırcık saçımı çok seviyorum ben. Ama konumuz bu değil. Konumuz şu ki çok iyi. Yani bence bir maske alınacaksa this is. Bir maske alınacaksa kesinlikle onun alınması lazım. Şimdi tekrar göstereyim ki belki S S almak istersiniz. Maskeleri kapattık. Zaten yağda önerdiğim şeyi söylememe gerek yok. Hiç gerek yok yani. Diğer şeyler uğraşmanıza gerek yok. Sonra kullandığım diğer spreylere gelelim. Bunu bitirmişim hatta. Bu videoyu çekmek için atmamıştım. Bu Urban'ın böyle işte keratinli, işte U V koruyuculuğu diyor. Bir de vegan formülü bunun. Bu da Morphos'un zaten hepinizin bildiği fön sularından, işte saçımı kuruturken falan e, iyi gelmesi açısından. Ama tek bir sprey alacağım, tek bir hakkım var diyorsanız kesinlikle bundan daha iyi bir şey bilmiyorum. Çok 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 iyi. Saçı gerçekten çok güzel uzatıyor. Çok iyi geliyor. Çok iyi geliyor yani. Bu kesinlikle. İlaçlarda önerimi söylemiştim. Kolajen Fort'un bu biyotin ve e, hyaluronik asit kolajen kompleksini kullanabilirsiniz. İlaçlarda da hemen şampuanlardaki önerimi de söyleyeyim. Bence kesinlikle hem fiyat performans açısından bu bayağı başarılı. Bir de ben tüp midenin dışında bir bilgi vermek istiyorum. Kıvırcık saçlı olan arkadaşlarım için. Çok uzun zaman bunu kullandım. Bu bukle belirginleştirici bir krem. Ama bence bundan çok daha iyi bir ürün var. Yani herkes bunu çok, çok aman konuşamadım be. Herkes bunu çok övüyor. Ama ben şöyle bir ürün keşfettim. Şöyle getireyim ekran resmi almak isteyenler için. Gerçekten o kadar güzel. Yani şu anda saçımı sıksam da şu andaki saçımı da direkt kıvırcık ve güzel bir kıvırcık haline getiriyor. Bu çok iddialı bir ürün. Soho diye bir marka. Jojoba yağı falan varmış içerisinde. Bukle ve dalga belirginleştirici diyor. Biraz böyle yapısal olarak sertleştiriyor. Kabul ediyorum ama gerçekten çok böyle kurtarıcı bir ürün. Atıyorum saçım bazen düzleş, hani düz, düz dediğim yani işte düz benim bu düzüm yani. Böyle kuruttuğum zaman aa bir iş oluyor, bir şey oluyor. Hemen böyle fıs fıs sıkıp kıvırcık yapıp saçıma çıkabiliyorum. Herhangi bir ısı işlemi uygulamadan. Bence buna kıvırcık saçlıysanız hemen bir bakın. Kıvırcık saçlı olduğum için kıvırcık saçlı arkadaşlarımı da şöyle bir kayırmak istedim.
Ee, son olarak ben tavsiye ettiğim ürünleri şöyle yan yana koymam gerekirse. Bunlar benim tavsiye ettiklerim. Sadece bunları alarak bence saç dökülmenizi minimuma indirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şampuan olarak e, Restorex'in bu saç dökülmesi karşıtı. E, sprey olarak Urban'ın biyotinli kafeinlisi. E, saç yağı olarak, yani bakım yağı olarak, yani başka nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunun bu yağı. Maske olarak bu D P'yi öneriyorum. İlaç olarak da bu kolajen fortları öneriyorum. Bunları alırsanız tamam, yani ilk başta belki hepsini bir arada almak bir tık yüksek maliyetli olabilir ama bu ürünleri kullanırsanız saç dökülmesini minimuma indireceğinizi düşünüyorum. En azından benim deneyimim de bu şekilde oldu. Tabii ki bunları garanti veremiyorum. Her ürün herkese farklı etki yaratabilir. Ben bir saç bakım uzmanı falan değilim. Ben sadece tüp mideli bir insanım ve benim sürecimde bunlar benim işimi gördüğü için sizinle de paylaşmak istedim. Çünkü bu konuda çok problem yaşıyorsunuz. Biliyorum. üçüncü beşinci aydan başlayıp sekizinci on ikinci aya kadar devam eden zorlu bir süreç. Herkes kafasında saçı kalmayacağına inandığı, gerçekten psikolojik olarak çok etkilendiği bir süreç. Ve ben o yüzden kendi deneyimlerimden size paylaşmak istedim. Şimdi hemen şuradan birkaç tane soru seçelim. Yes, on iki günlük ameliyatlıyım. Şu andan itibaren ne kullanmaya başlamalıyım? Sorularının zaten tamamen cevabını verdiğimi düşünüyorum. Özellikle bu biyotin şeylerini üçüncü aydan itibaren, hatta ikinci aydan itibaren almaya başlayabilirsiniz takviyeleri. Bu takviyelerden bahsediyorum. E, direkt doktorunuza danışıp yazdırabilirsiniz ya da Trendyol'da zaten var bu Kolajen Fort'un, ama Kolajen Fort'un sayfasına aldığınıza emin olun. Herhangi bir reklam <laughs> içermiyor bu video. Tamamen tavsiye videosudur. Son olarak bir şey anlatmayı unutmuşum. Ee, şöyle bir tarak aldım ben. Sırbistan'dan aldım bu tarağı. Ve o kadar hiçbir şey olmadan tamamen açma odaklı bir tarak ki hiçbir şekilde yolmuyor saçımı. Bence bu süreçte e, bu da çok önemli. Yani şöyle söyleyeyim, bakın şurası düğüm şu an. Önceki taraklarım olsa bir dünya saç olur bunun üzerine, hiçbir şey yok. O yüzden bu taraktan çok memnunum. Saçınızı yolmayan düzgün bir tarak kullanmak da bence bu süreçte çok önemli. E, tarak seçimi yani kesinlikle saç dökülmesini hızlandırabilecek bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben böyle bir şey kullanıyorum. Ayrıca seyahatlerde falan da çok e, rahat oluyor. Direkt böyle çantaya at git. Hatta spora giderken falan da çok güzel oluyor. Dediğim gibi hiç saç kalmıyor üzerinde. Yani bu Bu soru beni acayip duygulandırdı çünkü e, geçiyor arkadaşlar. Yani ilk süreçlerin ne kadar zor olduğunu hatırlıyorum, unutmadım. E, ne ağrı kalıyor, ne acı kalıyor, ne saç dökülmesi kalıyor. Benim o kadar çok şuralarımda bebek saçlarım var ki bu kullandığım ürünler sayesinde. Ee, yani hiçbir şey kalıcı değil. Tabii ki saçsız kalmayacaksınız. Ee, yani en kısa sürede bitmesini temenni ediyorum. Protein ağırlıklı beslenirsen belki biraz daha e, bu durum daha sakinleyebilir, öyle söyleyeyim. Ve bahsettiğim ürünleri kullanırsan tabii ki. Şimdilik benden bu kadar. Umarım önerilerim faydalı olur. Umarım e, bir an önce bu saç dökülmesi sürecini atlatırsınız ve çok daha güzel günlere kavuşursunuz. Saçlarınızın gürleştiği, bebek saçlarınızın çıktığı güzel günler yolda. Ee, umarım önerilerim faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.